Söyle, zaman hangi sevdaların kara trenini uğurlamaz? Hangi mektupları yakmaz ucundan ucundan? Hangi sevdaları susturabilir ki işlenmişse gözyaşı deseniyle? Bulutlar telaşta zor tutarken kendini, hangi damlaları esirger yerden? Söyle, zaman hangi gülüşlerin gamzelerini örtmeden sever ki? Hangi baharların çiçeklerini soldurmadan derer? Hangi sessiz düşlerin gözlerinden öper de, inci rüyalar düşmez özlerden? Söyle, söyle zaman hangi ömrünün asude yapraklarını dökmez ki, hoyratça uçurmadan? Hangi karaltı olmuş bedenleri geri verir, kangren olmuş yaraları kökünden söker? Söyle, zaman hangi paslı kapıların kilidini açar, anahtarları düşürmeden? Hangi ıslanmış kirpikleri üfler nefesiyle üşütmeden? Söyle, söyle zaman hangi gülleri büyütür, dikenlere değdirmeden? Hangi gecelere ay ve yıldız hediye eder, acımasız bakışlarını sürmeden önce? Söyle, söyle zaman hangi yolların yosunlu taşlarından küfleri siler, adımlara çelme takmadan? Söyle, söyle zaman hangi sarı kağıtların yırtılmış sinesinden sevdaları toplar, sandıklarda bekletmeden? Söyle, söyle zaman hangi saatlerin her vuruşunda inletmeden geçer rakamları? Söyle, hangi zaman?